Anneleri dinlemekten geliyorum anne. Saksısı kırılmış birer gül hepsi. Yaralı, yorgun, bitkinler. Dillerinde ağıt, gözlerinde yaş, kalplerinde yas. Dedi biri, ölmek de vardı, ölmek. Yaşayamamak düştü payımıza. Neyleyelim? Babaları duymaktan geliyorum baba. Evlerin direği babalar. Evler de direkler de viran şimdi. Dedi biri, bu arsa dün avluydu. Bu da ocaktı, tütüyordu. Şimdi yeksan değilse de yerle noksan. Dedi bir kez daha, keşke, keşke sadece adı Yaman olsaydı. Kaderi de yamanmış bu şehrin, bilmiyorduk. Çocukları izlemekten geliyorum. Çocuklar, çocuklar yine de durup yıkımın ortasında gülüyorlar. Bulutları yarıp çıkan güneş gibi oynuyorlar. İp atlama, seksek, kovalamaca. Ama yok saklambaç. Oynuyorlar ve demiyorlar bir şey. Demiyorlar. Ey insanlık, elma dersem çık, armut dersem yine, yine. İp atlama, seksek kovalamaca ama yok saklambaç. Oynuyorlar ve demiyorlar bir şey. Demiyorlar. Ey insanlık, elma dersem çık, armut dersem yine, yine. Duyan olmadı. Duyan oldu, tutan olmadı.